Merhaba Turkish Power ailesi, bugün sizlerle beraber G T A Kurtlar Vadisi'nde girilebilen gizemli evlere gideceğiz. Hemen videoya geçelim. Arkadaşlar bir duyuru yapmak istiyorum. Lütfen iyi oyunlarda, oyunlar hakkında bilmediğiniz ya da öğrenmek istediğiniz ya da bu videoyu çek dedi, bu oyunun videosunu çek dediğiniz videoları lütfen yorumlarda ve bana sosyal medyadan yazın arkadaşlar. Diyeceğim buydu. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. İlk girilebilen evimiz bu. Rockstar Games bunu özel yapmış. Bulabilen bu karşı galiba. Evet. Şimdi şöyle böyle durduğunuzda giriyor arkadaşlar. Ve şöyle bir şey var, hayalet tarzı. Böyle şeylerin hepsi görünmez. Yani görebiliyorsunuz ama içinden geçiyorsunuz. Böyle bir yer işte arkadaşlar. İkinci gideceğimiz yer ise arkadaşlar, daha deminki geçtiğimiz yer. Niye oraya ilk uğramadın derseniz eğer arkadaşlar, ee, şey nasıl desem, ee, uya duyuru yapmak amaçlı ve kanal açılışını iyi. O yüzden kısa iyi olurdu. O yüzden arkadaşlar geldik. Evet. Tam şu, yine aynı, yine aynı şekilde duruyorsunuz, geçiyorsunuz. Burada da aynı şekilde her şey görünmez. Bakın. Mesela böyle yerlerde saklambaç oynayabilirsiniz. Buraya gelin ve tam bu şekilde durun. Ya aynı şekil ee, nasıl desem oyunlarda mesela Sam tarzı oyunlarda da yapabilirsiniz. Mesela kafayı öyle bir yer arkadaşlar işte lavun içinden geçebiliyorsunuz. Böyle bir şeydi arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da geçerli. Bu camın içinden de geçebiliyoruz. Mesela ben burada şeyde kullanıyorum arkadaşlar. Mesela polislerden kaçarken dışından sıkıyorlar ama yine kaçan ben oluyorum, kurtulan.